Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Spike versus Destansılar maçındayız. Ee, bildiğiniz üzere dünkü kutu açılımında Spike karakterini çıkardım ve Spike karakterinin ne kadar güçlü olduğunu denemek için böyle bir şey yaptım. Bakalım Spike karakteri destansı karakterlere karşı ne kadar başarılı olacak. Bunu sizlerle beraber göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler dilerim efendim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Spike versus Destansılar ma- e, maçımızın ilkine geldik. İlk B karakteriyle yapıyoruz. E, B karakteri bildiğiniz üzere güçlü bir karakter. Menzili bizden uzun diye biliyorum. E, bir tık. E, ilk vuruşu vurduktan sonra ikinci vuruşu da yakalarsa muhtemelen öldürür. Çünkü canımız çok fazla değil. O zaman üçten geri sayalım ve başlayalım. üç, iki, bir, başla. Şöyle uzaktan bombalarla vurabilirsek, Allah, onu yemem, yememiz kötü oldu. Mermilere kafa attık gençler. Bildiğiniz mermilere kafa attık. Ama menzili gerçekten bir karakterinin daha uzunmuş. Bunu fark ettik. O zaman hemen bir sonraki destansımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki menzili uzun karakterimize daha geldik. Sıkıntı şu ki Spike e, menzili uzun olduğu için bu karakterleri teke tekte alma şansı bence düşük. Çünkü yakınına bir tık girmem gerekiyor. Spike ne kadar yakına girerse o kadar güçlü vuran bir karakter bildiğiniz üzere. E, o zaman üçten geri sayalım ve başlayalım. üç, iki, bir, başla. Şöyle birkaç tane bombayla rahatsız edelim. Zaten falsolu bomba aldık. O da falsolu mermi almış. O da falsolu mermi almış. Kardeşim kaleye top atar gibi adam bize mermi attı. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda Spike'la kaybettik. O zaman üçüncü maçımıza geçelim hemen. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızda e, Pam versus Spike'ız. Pam'in menzili bizimkiyle neredeyse aynı. E, sadece mermi atma dağılımı bir tık farklı. Canı bizden bir tık çok. E, Edgar versus Pam'de ne olmuştu? Yenilmiş miydik? Yendik mi? Hatırlamıyorum ama ben Spike'ın Pam'i alabileceğini düşünüyorum. O zaman üçten geri sayalım ve başlayalım. üç, iki, bir, başla. Şu ultimizi doldurmamız lazım en kötü ki e, karakteri yavaşlatıp e, bir şeyler yapma şansı yakalayalım. Yakalayalım. Şöyle şunu açalım. Yaklaştırmamamız lazım kendimize. Şöyle ufak ufak vuruyoruz zaten. O bize vurdukça muhtemelen can çekecek ve birazdan onun da ultisi gelecek. Ultisini açarsa bizim için sıkıntı gerçekten.
Şunun menzilini bir tık daha uzatsalar keşke aksesuarın ya. Oğlum üç tane mermi attım. Bir tanesinin falsolu mermisi denk gelmedi mi? Aa, geldi. Şöyle bir ulti atsak yemedi. Yemedi, yemedi. Uzaktan vurarak böyle indireceğiz. Başka çaremiz yok. Yani patlayan, o patladıktan sonra dönen mermilerimizle indirmeyi deneyeceğiz. Bakalım ne olacak? Ama <laughs> şu an acayip sıkıntılı bir durumdayız. Oo bak, onu tutturmamız iyi oldu. Onu oturtmamız iyi oldu. Onu oturttuktan sonra Pam'in bayağı e, kötü duruma soktuk. Ve şu an sanırım Pam'i sıkıştırdık biraz. Alan da geliyor. Yakınıma girmesi gerekecek mecburi ve aldık. Aldık aldık. Çok uzun bir süreçte <laughs> Pam karakterini alabiliyormuşuz. Ee, tahmin ettiğimden daha uzun sürdü. Ya sonucu az buçuk tahmin ediyordum Spike'ın alabileceğini ama e, tahmin ettiğimden daha uzun sürdü. Bu kadar uzun sürmesini ben de tahmin etmiyordum. O zaman hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Frank versus Spike maçımıza hoş geldiniz. Ben bu maçın sonucunu az buçuk tahmin ediyorum. Şimdi şöyle bir şey var ki Frank karakterinin canı çok fazla. Damage'i de fazla. Yani bizi üç vuruşta alacak bir karakter. Bizim canımız az. Damage'imiz fazla ama alabilir miyiz bilmiyorum. Çok merak ettiğim bir maç. O zaman üçten geriye sayalım ve başlayalım. üç, iki, bir, başla. Şöyle uzaktan rahatsız edeceğiz. Frank'in menzili bizden kısa. O bizim avantajımız sadece. Şöyle kaçarak vurmayı deneyeceğiz. Frank'in canını azalttık bir tık. Bizim de canımız az ama. Adam bize vurursa Ferishstein'ımızı kaydıracak. Tamam. Şöyle atsam yer misin? Çok güzel yedin. Şöyle bir tane daha atsam. Şöyle bir tane daha atsam. Hoppa! Evet. Spike'la Frank'i alabiliyormuşuz. Ee, çok garip bir maç oldu. Gerçekten Spike karakterinin bu kadar e, iyi olacağını tahmin etmiyordum. Frank'i aldık. Pam'i uzun sürse de aldık. Ee, sadece kendinden uzun menzilli karakterlere karşı bir tık şansı yoktu. Ee, merak ettiğim bir maç ise Edgar karakterine karşı ne yaşayacak? Edgar bildiğiniz üzere birinin üstüne atlayabilen bir karakter ama Spike da yakın mesafeden fazla damage vuran bir karakter. O zaman hemen bir sonraki maçımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, Spike versus Bibi maçımıza geldik. Ee, bakalım Bibi karakteri Spike karakterine karşı ne yapabilecek? Ee, menzili kısa bir karakter. Bence kaçıp uzak mesafeden vurup darlayarak alabiliriz. Frank karakterinde olduğu gibi. O zaman üçten geriye sayalım ve başlayalım. üç, iki, bir, başla. Çok güzel mermiler oturttuk. Çok güzel mermiler oturttuk. Şöyle bir ulti. Kardeşim o mesafeden de birini yersin en azından ya. Ve evet, damage bile vuramadı Bibi. Nedeni de şu. Yaklaştıramadık bile karakteri. Yaklaştırmadık bile karakteri kendimize. Bence gayet güzel bir maç oldu. O zaman hemen bir sonraki karakterimize geçelim. Bakalım o karakterde Spike karakteri aynı etkiyi verebilecek mi? Hadi bakalım. Evet. Nani versus Spike'dayız. Nani e, tüm mermilerini denk getirirse güçlü bir karakter. Bakayım canımız neredeyse aynı mı? Dur bakayım. Evet, canımız neredeyse aynı. Onun canı bizden bir üç yüz fazla. Ee, menzili bizden uzun diye biliyorum. Mermilerini tut, kaçırtma ihtimali ama bizden daha yüksek. Ee, üçten geri sayalım ve başlayalım o zaman. üç, iki, bir, başla. Ve onu yememiz kötü oldu. Hop, şöyle birazcık oynak olmamız gerekiyor. Ama mermiye doğru değil, mermiye doğru değil. Canını azaltmışız bile. Ee, şu ufak parçalanan parçalarımız canını bitirmiş neredeyse. altı yüz bir tane daha ondan yerse derken ve çok yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım. Ama yine de Nani karakteri alabiliyormuş. Yani en azından ben bana karşı. Kardeşim o zaman hemen bir sonraki karaktere geçelim. Yani menzil uzun olduğu için Nani alırdı zaten. Evet, e, hemen bir sonraki karakterimize geldik. Edgar versus Spike'dayız. Bakalım bu maçta ne olacak? Merak ettiğim, en, en merak ettiğim maçlardan birisi. O zaman üçten geri sayalım ve başlayalım. üç, iki, bir, başla. Şu an ultisini yüklüyor. Ultisini yükledi hatta. Uzaktan darlayacağız.
Gerçekten hiç mi mermi gelmedim ya. Böyle ultisini boşa harcatırsak bence gayet kolay bir maç olacak. Kendini çok sıkıştırdı. Kendini çok sıkıştırdı ve aldık. Az kalsın bizi alıyordu ama. Gerçekten güzel bir maçtı. Güzel Spike karakteri tahmin ettiğimden daha da, da iyiymiş. Ee, üç karaktere karşı kaybettik sanırım. O zaman son bir karakterimiz daha kaldı. Ee, son bir karakterimiz daha kaldı. Hangi karakterdi o? Yok, bitmiş. Bitmiş bitmiş. Ee, evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip like atıp yorumlara da yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.